İngiltere'de eğitim video serimize Leeds Üniversitesi ile devam ediyoruz.
Bugün Leeds Üniversitesi'ni sizler için anlatmaya ve tanıtmaya çalışacağız.
Anlat.
Tanıtalım.
Evet.
Sporunu mu biliyor musun?
Yani futbol takımıyla biliyoruz Leeds, Leeds United'la köklü bir kulüp. 40 bin kişilik bir statları var. Şu anda İngiltere 2. Lig'de yer alıyorlar. Ama herkes tarafından bilinir. Yani benim de hemen Leeds Üniversitesi derken Leeds United Üniversitesi gibi demiş olabilirim, <laughs> algılanmış olabilir.
<laughs> Algılanmasının sebebi <laughs>
Ama gerçekten de bir futbol kenti, aynı zamanda bir sanayi kenti.
endüstri şehri.
Endüstri şehri ve bir şey daha varmış, yeni öğrendim. Üniversite şehri, öğrenci şehriymiş.
Öğrenci şehri. İngiltere'nin 3. büyük şehri olaraktan kabul ediliyor aslında Leeds bölgesi.
Evet.
İngiltere'nin kuzeyinde Yorkshire bölgesinde bir alanın içerisinde oldukça kalabalık bir nüfusu var.
Hı hı. Yorkshire bölgesinde.
Öğrenciye dayalı bir nüfusu var. Çünkü üniversite toplamda ortalama 33 bine yakın kişiyi bünyesinde barındırıyor.
Hı hı.
33 bin kişi ev sahipliği yapmak demek, bunların konaklanması, barınması, yemek yemesi, sosyalleşmesi ve eğitim görevlilerinin, hocaların bu bölgede yaşıyor olması anlamına geliyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında kültürel birikimi, sosyal birikimi, entelektüel birikimi de şehir kendi içerisinde taşıyor. Bağımsız yapılan anketlerin çoğunda da çok iyi bir alışveriş şehri olduğu söyleniyor.
Evet.
Alışveriş meraklılarına duyurulur. Çok iyi mağazalarının olduğunu, alışveriş çılgını insanların Leeds'i tercih ettiği de ifade ediliyor. Buradan meraklılarına duyurulur. Ama biz bugün üniversitesini konuşacağız.
Evet.
Başarılarından
İngiltere'nin en kaliteli dördüncü şehri olarak da anılıyor.
anılıyor.
Ve üniversitesi de ülkenin en önemli üniversitelerinden biri.
Üniversitelerinden biri. Hatta sıralamasından bahsedelim Muhammed.
Hemen.
Burada sen paylaşırsan bizi takip eden sevgili gençlerle.
Tabii ki Times Üniversitesi rehberinde 2017'de 13. sırada yer almış.
Hı hı.
Guardian Üniversitesi rehberinde 2017'de 16. sırada. QS Dünya Üniversiteler Rehberinde 2017'de 93. sırada. Öğrenci memnuniyeti anketinde üniversite %88 oranında oy almış. Yani bu iyi bir şey.
Evet.
Üniversitede yapılmış olan araştırmaların %80'den fazlası dünya lideri veya uluslararası olarak mükemmel olarak sınıflandırılmıştır.
Evet, üniversitenin dünya lideri ve uluslararası mükemmellik gibi bir sınıflandırılması mevcuttur.
Artıları, sınıflandırması da var.
Şimdi Leeds Üniversitesi bazı bölümleriyle her zaman ilk 10 içerisinde yer almayı başarmış üniversitelerden bir tanesi. O bölümlerde şöyle sıralayabiliriz. Muhasebe ve finans, sanat ve tasarım, işletme ve yönetim, Kimya mühendisliği, elektrik ve elektronik mühendisliği, İngilizce, pazarlama ve makine mühendisliği.
Sanat ve tasarım, Evet.
Bu bölümler hiçbir zaman ilk 10 sıralamasının içerisinden hiç düşmemiştir. Özellikle geliştirdiği araştırmalarla akademik başarıya oldukça imza atmış üniversitelerden bir tanesidir.
Hı hı.
Ve iddialılar diyorlar ki bizden mezun olmak demek CV'nizde ayrıcalık demek, iş garantisi demek, bir saygınlık ve statü demektir diye de iddiaları var.
Evet. Aynı zamanda bunların yanında da 3 tane popüler olduğu bölüm de var.
Mesela
İşletme, mühendislik ve pazarlama.
evet, bu bölümler eğer hangi üniversitede okumak avantajdır diye düşünüyorsanız popüler olduğu alanlar bir kere daha sayalım.
İşletme, mühendislik ve pazarlama. 3 tane bölümde popüler bir üniversite Leeds Üniversitesi.
Evet. Oldukça da iddialılar. Ücretlerden bahsedelim gitmek isteyenlere.
Evet.
Tabii çok fazla Leeds Üniversitesi'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi de çok fazla program seçeneği sunuyor. Gerek lisansta, gerek lisansüstüde, gerek doktorada veya MBA'de, gerekse yaz okullarında.
Hı hı.
Çok fazla programı var. Çok fazla onlarca, yüzlerce program seçeneği var. Tabii bu kadar seçenek oldukça fiyat farklılığı da oluyor.
Hı hı.
Ama ortalama olarak size belirtebiliriz ki seçtiğiniz programa değişkenlik göstermek kaydıyla 10.000 pound'dan başlayaraktan 18.000, 20.000 pound'a kadar çıkacaktır.
Bölümüne göre değişiyor.
Bütçenize bölümüne göre değişecektir. Bunu bir kenara koyun.
Hı hı.
Ama kendinizde iddialıysanız, akademik kariyerinize güveniyorsanız, İngilizcenize güveniyorsanız, ben bursluluğu da denemek istiyorum, benim de şöyle bir tezim var diyorsanız, üniversitenin açtığı bursluluk imkanlarını lütfen takip edin. Belki bu parayı hiç ödemeden üniversiteye kabul sağlayacaksınızdır.
Hı. Evet. Belki de
Neden olmasın? Gönlümüz ve dileğimiz bundan yönünde.
bu yönde.
Üniversite şehrin içinde aslında çok yakın şehre 1 mil uzaklıkta.
Hı.
Çok otobüsle imkan sağlanabilmekte, sosyalleşme yine şehrin içerisinde ama konaklama, barınma, yurt imkanları da okula yakın bölgelerde sağlanabilmekte. Eğer Türkiye'den gidecekseniz seçenekler var. Türkiye'den direkt Leeds'te uçan bir uçak olmadığı yönünde bilgiler elimizde var şu anda. Ama bunu ileriki dönemlerde değişebilir.
Evet, belki Türk Hava Yolları bakarsınız. Liste direkt uçuşlar sağlar ama şimdilik direkt uçamıyorsunuz.
Evet, sağlayabilir.
İngiltere'ye direkt uçabilirsiniz. Londra'ya veya Manchester'a inersiniz.
Evet, en yakın havaalanlarını kullanabilirsiniz Türkiye'den kalkan.
Sonradan aktarmayla, trenle, otobüsle gidersiniz Leeds'e ama aktarma yapacaksanız da yani Avrupa'dan aktarma yapabilirsiniz. Amsterdam'a buradan uçuyorsunuz. Amsterdam'dan da Leeds'e uçuşlar var.
Evet, ya da diğer seçenek Londra'ya inip 2 saat uzaklıkta trenle Leeds arası, Londra arası.
Hı hı.
Manchester'dan da trenle yine bölgeye geçiş sağlayabiliyorsunuz.
Ulaşabilirsiniz.
Bu da ulaşım imkanları. Konaklamada ise yine yurt imkanları söz konusu.
Hı hı.
Üniversite size bu anlamda bütün olanaklarını sağlıyor. Özellikle ilk yılınızdaysanız sizi açıkta bırakmamak adına birçok yurt imkanı, tek kişilik oda, en suite oda, suite oda gibi imkanları sağlamakta.
Evet.
Alıştınız, ortama baktınız iyi. Belki arkadaşlarınızla şehrin içerisinde bir ev kiralarsınız, çıkarsınız.
Bir ev kiralarsınız. Öyle geçinip gidersiniz.
Çünkü şehrin <laughs> buna imkanı var.
<laughs>
Bununla ilgili size danışmanlık yapılacak öğrenci kulüpleri de var.
Evet.
Çünkü 5000'den fazla öğrencinin uluslararası olduğu söyleniliyor Leeds'te.
Evet.
140 farklı ülkeden öğrencisi olduğu söyleniyor. Yani uluslararası öğrencilere son derece kapıları açık. Bunun için öğrencilerin rahat edebilmesi için de ellerinden gelen hizmeti, danışmanlık hizmetini de sağlayan kulüpleri ve birimleri var. Bu imkanları çok rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Evet. Sonuna geldik mi videonun o zaman?
Aynen.
<laughs>
Eğer Leeds'le ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız, bölümlerini tanımak istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin ve sorularınız varsa da videonun altına lütfen bırakın.
Eğer Leeds Üniversitesi'nde okumuş arkadaşlarımız, takipçilerimiz varsa da lütfen videonun altına yorum yapsınlar, bize ulaşsınlar. Biz de onlardaki tecrübeyi sizlere aktaralım.
Paylaşmak isteriz. Hatta sizi röportaj bile yapmak isteyip yorumlarınızı, Leeds Üniversitesi hakkındaki bilgilerinizi almaktan mutluluk duyacağız.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.